Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere artan keklerimle nasıl mozaik pasta yaptığımı göstereceğim. Mozaik pastayı yiyenler gerçekten çok beğendiler. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğene basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın, hoşça kalın, burada kalın diyorum ve pastamı yapmaya başlıyorum. Akşamdan normal orta boy büyüklükteki bir kek kalıbında pişirdiğim kekimden 14 dilim kalmıştı. Bu 14 dilim kekimi güzelce bir kaba koydum. O kadar yumuşaklardı ki biraz elimle dağıtırken hamur olmasın, kurusun diye böyle kabımda akşamdan hazırlayıp beklettim. İçine bir su bardağı süt, bir çay bardağı Hindistan cevizi, yarım çay bardağı tereyağı, yarım çay bardağı kakao ve bir çay bardağı da fındık koyacağız. Ama ilk önce krem şantimizi üzerine sürmek için, çünkü krem şanti kullanacağız. Bunu yapmakla başlayalım. Bir su bardağından bir parmak eksik veya büyük çay bardaklarıyla bir çay bardağı sütümü ilk önce kabıma alıyorum. İlk önce sütümü alıyorum ki krem şantimi sonradan üstüne eklediğimde karışması, birbiriyle karışması daha rahat oluyor. Tam tersi yapıldığında krem şantiler kaba yapışıp böyle daha sonradan da ağzınıza topak topak gelip kötü bir görüntü sergileyebiliyor, lezzet sergileyebiliyor. O yüzden ilk önce sütümü koydum. Sonra tozunu üzerine döküp güzelce krem şantimi hazırladım. Birazdan bunu buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında diğer işlemler olana kadar bekleyecek. Yani bir 4-5 saat bu krem şantide bekleyecek. Şimdi keklerimi gördüğünüz gibi önüme aldım. Ufak ufak parçalamaya çalışıyorum ellerimle. Tabii böyle büyüklü küçüklü kalabiliyor. Tamamen ufalanmıyor çok bayat olmadığı için ama sorun değil. Zaten elimizde yoğuracağımız için bize mani olmayacaktır. Gördüğünüz gibi güzel güzel parçalıyorum. Aslında ben bu keki dün akşam yapmıştım. Kuzenim gelecekti. Fakat gelemedi. Dün gelseydi kek yiyecekti. Bugün geliyor. Geleceği için de mozaik pasta yiyecek. Çok şanslı. Evet, ellerimle mozaik kekimi parçalıyorum keklerimi. Mozaik pastamı oluşturacağım keklere. İçerisine birazdan bir su bardağı sütü, yarım çay bardağı kakaoyu, yarım çay bardağı da tereyağını koyup önce onları bir güzel yoğuracağım. Ama siz bütün hepsini karıştırıp birden de yoğurabilirsiniz. Çok büyük bir değişiklik de olacağını düşünmüyorum.
Ben aslında kekleri ya da herhangi bir şeyi bayat olarak tüketmeyi sevmiyorum. Bence bayatlamadan önce hemen kekinizi ertesi gün bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Pasta olduğu zaman da emin olun daha çabuk bitiyor. Daha çabuk tükendi, yani kalmadı. Kek yemekten biraz sıkılabiliyorlar. Evet, gördüğünüz gibi güzelce yoğuruyorum. Birbiriyle özleşti. Şeker ilavesi yapmadım. Kekim şekerliydi zaten. Gayet yeterli oldu. Üzerine de krem şanti koyacağımız için yeterli geliyor. Şeker ilavesi o yüzden yapmıyorum. Gerçi fındığımın içini birazcık kırdıktan sonra şeker koymuştum bayatlamasın diye, fındıkla karıştırmıştım. Birazcık toz şeker var orada ama siz tadına bakıp şeker ilavesi istiyorsanız yapabilirsiniz. Fındığı, Hindistan cevizini de koydum. Gördüğünüz gibi birbiriyle eşit bir şekilde dağılana kadar elimle yoğuruyorum. Birazdan borcamımı alacağım. Onu da ben buzdolabı poşeti koydum. Yani siz streç film de koyabilirsiniz. Böyle kesip koymuştum ben. Parça parça da böyle yaydıra yaydıra borcamın her yerine gelecek şekilde koyuyorum ki böyle elimle düzeltirken zorlanmayayım, daha rahat olsun. Eşit bir şekilde daha rahat yerleştirmek adına ben biraz böyle parça parça her yere yaydırarak borcama almayı tercih ettim kapta. Evet, gördüğünüz gibi parmaklarımla bastırıyorum. Bastıra bastıra hazırlamış olduğum harcı borcama yerleştiriyorum. Borcamı kalıp olarak kullanmak istedim. Biraz daha işimi kolaylaştırsın açısından, ama siz borcamınız yoksa normal poşetin üstünde de bu şekilde dikdörtgen bir şekilde ya da istediğiniz şekilde bunu yaydırabilirsiniz. Ben üçgen yapmak istediğim için böyle yaptım. Ama yuvarlak da yapabilirsiniz siz normal buton pasta şeklinde. Evet, hazırlamış olduğum krem şantimin yarısını bu harcın üzerine yaydırıyorum. Diğer yarısını da üzerine sürmek için kullanacağım. Tabii diğer yarısını tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Ve şimdi bunu da şekil verdikten sonra mozik pastama hemen derin dondurucuya koyuyorum. Ben işe gidecektim. Hazırladım, derin dondurucuya koydum. Gelince de zaten 4 saat geçmişti. Geçtikten sonra da hemen krem şantisini sürüp şimdi birazdan gördüğünüz gibi de hazırlayacağız.
Üçgen şeklini oluşturdum ve buzluğuma gönderdim mozaik pastamı. Evet, kalan krem şantileri üzerine şöyle gelişigüzel bir yaydırdım. Şimdi artık biliyorsunuz ben şekil vermekte çok başarılı değilim ama elimden geldiğince şu an şekil vermeye çalışıyorum. Evet, krem şantimi pastanın üzerine yaydırıyorum. Kayra bu pastayı çok sevdi. Pasta, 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 pasta diye deli oldu. O da keki çok seviyor aslında ama bir müddet sonra, bir gün sonra yiyor. Ertesi gün yemekten bıkıyor. Böyle bir karaktere sahip. Ama bu pastayı çok sevdi. Bundan sonra da böyle hemen keklerimi bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Ben de ilk kez denedim ve çok beğendim. Evet, her yerine yaydırdım. Üzerine böyle hazır kartdorun meyveli bir sosu vardı. Onunla böyle meyveli sosundan gezdirdim. O da çok güzel yakıştı. Aslında böyle donmuş meyveler olsaydı böyle kestikten sonra üzerine koysaydım öyle de şık dururdu ama elimde olmadığı için ben o gün elimde olan malzemelerle bir buton pasta oluşturmaya çalıştım. Şimdi çocuklar sabırsızlanıyorlar. Şu gördüğünüz küçük parçayı ilk önce böyle bir dilim dilim doğrayıp çocuklara vereceğim yemesi için. Çünkü Kayra'yı ben tutamayacağım sanırım. Evet, dilimliyorum. Bu şekilde dilim dilim yapıyorum. Zaten üçgen şekli oluşturduğum için de istediğim gibi üçgen üçgen mozaik dilimlerine sahip oldum. Ve hepsini bu şekilde kalan mozaik pastaları da böyle bir tabağa alıp o şekilde bekleteceğim. O şekilde servis yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi.